Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kazı kazıyoruz. Yumurta siz demiş. Siz istiyordunuz. Biz de yine bir alalım demiştik. Biliyorsunuz ki. Aha, buradan bir şey çıkıyor hemen. Dinozor çıktı galiba. Çok... Şunu mu çekeyim? Böyle çekeyim. Oh. Çok zor tabii. Bir de çok <laughs> çok zorlandım. Oh. Oh. Oy. Ellerime bakın. Evet, bunlar da kum. Bakın böyle bir şey. Şu an ağzı gözüküyor. <laughs> Galiba uçan dinozor. Ya da değil. Bakın. Bak, uçan dinozor. Böyle daha mı çok kazılıyor, bana mı öyle geldi? O parça uçtu. Taneri uçtu. Dinozor küçük kafası burada çıktı. Maymun kafalı mı olacak? <laughs> Bir türlü çıkmıyor. Az kaldı ama kafası çıkacak gibi. Ay yine uçmasın da. Şey çıkmıştı. Bir tane adam çıkmıştı, adını unuttum. Onunla kazıyordum, daha iyiydi onunla kazımak. Daha iyiydi. Ama bunda biraz zorlandım. Kumlara bakın. Şuraya çekelim kumu. <laughs> Öf, çıkmıyor. Arkadaşlar biz bunu ilk bir ayarlayalım. Sonra da size göstereceğiz. Arkadaşlar sonunda içinden çıkartmayı başardım. Dinozorumuz çıktı. Şimdi ben bunu yıkayıp geliyorum. O sırada siz de kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoyu kapatıp hemen yıkayıp göstereceğim. Bay bay. Arkadaşlar dinozorumuz böyleymiş. Açık renkli turuncu, çok güzel, çok beğendim. Kanalımızın sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.